Hazreti Enes Bin Malik Radıyallahu Anhu Çocuk Sahâbe-iKiram, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretiyle beraber annesi Ümmü Süleym bizzat getirmiş. Ya Resulallah demiş, kabul buyurursan oğlum senin hizmetkarın olsun. Ve bundan dolayı da kendisine Hadimun Nebi denilmiş. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi, hizmetkarı anlamında. Tabi çocuk olması hasebiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğunu her zaman hoş görmüş. Tabi Ensar kabilesine mensup Neccaroğullarına şöyle bir hikayesi var. Babası Malik bin Nadir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince ve Hazreti Enes radıyallahu anhu'nun annesi de İslam'la şereflenince bunu kabullenmemiş ve kendisi Şam'a gitmiş. Orada vefat etmiş. Hicretle beraber annesi Ebu Talha radıyallahu anhu ile evleniyor. Yeni bir yuva kuruyor. Yani üvey babası da Hazreti Ebu Talha radıyallahu anhu'dur. Hazreti Enes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasına mazhar olmuş bir sahabe-i kiram. Resulullah annesinin isteği üzerine kendisine dua ediyor. Ömrünün uzun olması, evladının çok olması, malının çok olması ve ahir ömrü emaneti teslim edince de cenneti kazanması noktasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasına mazhar olmuş ve 103 sene yaşamış. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hulefai Raşidin dönemini görmüş ve Emevi devletinin halifelerinden birçoğunu görmüş. Yani hilafet, Hulefai Raşidin döneminde kendisine önemli vazifeler verilmiş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu kendisine hazinedarlık görevi vermiş. Yine kendisinden sonra Hazreti Ömer döneminde Basra valisi olan Musa el-Eşari beraberinde kendisini götürmüş. O da Basra'da namaz kıldırmış, oradakilere ilim öğretmiş. Ama tabii tatsız yaşadığı hadiseler de var. Haccac kendisine de zulmetmiş. Yani Haccac'ın ne kadar böyle zulümde önde gittiğini gösteren bir hadise. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunmuş bir çocuk sahabe-i kirama bile eziyet edebiliyor. Ama daha sonra kendisi bir mektup yazıp o günün halifesi Abdülmelik bin Mervan'a durumu arz edince Haccac özür dilemek zorunda kalmış, malını gasp etmişti, malını iade etmiş ve bir daha da Enes Bin Malik radıyallahu anh hazretlerine ilişmemiş. Kendisi ilimle, irfanla çok uğraşmış, okçuluğu çok iyi bilirmiş. Yine bunun yanında baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşı küçük olması hasebiyle Bedir Gazvesi, Uhud ve Hendek'te arka planda çok aktif görevi yok. Ama daha sonra yaşı ilerliyor tabii ki. Hayber kuşatmasına katılıyor, Hudeybiye Anlaşması'na katılıyor. Ondan sonra Kaza Umresinde bulunuyor. Mekke'nin fethinde, Huneyn gününde, Taif kuşatmasında, Veda Haccı'nın her birisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunuyor. Tabi Enes Bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasına da mazhar olmuş bir sahabe-i kiramdı. Ondan dolayı da söylenir ki Enes Bin Malik'in bahçesindeki ağaçlar senede 2 kere meyve verirdi ve yağmur duası ettiği zaman da onun duasının bereketiyle yağmurun yağdığını ifade ederler. Yine kendisi hadis ilminde de çok ön planda, en çok hadis rivayet eden, muksirun yani çok hadis rivayet eden sahabe-i kiramın içinde 3. sırada kendisi yer alıyor. Tabii çok hassas olduğu için bu kadar az. Belki çok daha fazla da rivayet edebilirdi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıyla ilgili rivayet ettiği için çok hassas davranmıştır. Ve dediğimiz gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasının bereketiyle uzun bir ömür Allah ona nasip eylemiştir. Hicretin 93. senesinde 103 yaşında vefat etmiştir. Tabii ki bütün sahabe-i kiram nedir? Bizler için en güzel örneklerdir. Ondan dolayı da günümüzde de birçok aile evladına Enes ismini vererek onun güzel hatırasını yaşatıyor. Rabbim her daim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izini takip etmeyi, onun güzel ashabını da tanımayı ve onların hayatından güzel hisseleri alıp hayatımıza koymayı cemi cümlemize nasip eylesin. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmain.